Bir adres soracaktım gençler.
Lan! Hadi Hayati, hadi tereyağcı çöz şu meseleyi. Hadi lan postu deldireceğiz şimdi.
İyice canına susadın ha.
O yüzden buradayım Nilay. Kana kana içmeye geldim.
Sen bu işi düzeltebileceğini mi zannediyorsun?
Öyle de bir iyimser tarafım var. Neden olmasın?
Kemal affetmez. Beni bile dinlemez.
İyice delirdi değil mi?
Hem de nasıl?
İkinizin de çocukluğunu bilirim. Pek tatlıydınız. Böyle Hayati amca, Hayati amca diye dolanırdınız etrafında.
Yanlış kanal Hayati. Bence ekmek çıkmaz artık oradan sana.
Başka bir frekans deneyelim o zaman. Kemal benim lokantayı soydu.
Ha, biliyorum.
Ben de kumarhaneyi soydum o yüzden.
O yüzden öleceksin işte zaten. Ne sandın? Ha? Hadi ödeştik anlaştık hadi deyip vaz mı geçecekti Kemal? Ne sandın?
Demez değil mi?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Dur, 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 dur. İstersen baştan alalım. Kemal benim lokantayı soymadı. Babasının lokantasını soydu. Sinan'ı soydu. Bunu bilse ne olur?
Canını okur. Da sana mı inanacak baba?
İşte bütün mesele bu. Bu şarkı senin için. Tabii ki oğluna inanır.
Dinle. Bütün bunları sen başlattın Kemal. Lokantayı soydun, babanı soydun, Sinan'ı soydun. Bütün bunları bilsin ne olur.
Babam bilmeyecek ya, rahat ol. Ayrıca yani şunu söyleyip de bu işten yırtacağını düşündüysen de hakikaten malmışsın ya.
O kadar da salak değilmişim ha. Ne oldu Nilay'cığım? Yırttık mı? Ah, bunu sana da yollayayım. Kardeş kardeş dinlersiniz.
Tereyağındaki son durum ne?
Kıl çıktı.
Tamam indir indir.
İyi de abla.
İndir.
İyi de abla.
Sağır mısın? İndir çık. Çık.
Eğer bize bir şey olursa bu ses kaydı Sinan'a ulaşır klişesini dillendirmeyelim artık değil mi?
Hayati. <laughs> Hayati. Aman ha Hayati. Sakın.
Ne anlaştık o zaman. Hadi kalkalım o zaman.
Ha, bu arada müsait olduğunda şu ölümle ilgili edebiyat derslerine de başlayabiliriz. Kim olduğunu bilmeyen kız.
Bir halt zannediyorsun kendini değil mi sen? Bulmuşum kopyanı.
Bak burada esprileri ben yaparım. Bir daha olmaz.
Bekle. Bekle. Artık bu para transferleri sırasında restoranda ben de olacağım. Benden sorulacak her şey.
Tamam.
Tamam. Bir de bundan sonra sen benim abimi tehdit ederken çok rica ediyorum Hayati. İki kere düşün. Babam benim için neyse Kemal de o. Bilesin.
İki kere.
Kemal belasından kurtulduk nihayet.
Kurtulduk.
Buyur Bekir komiser. Emin misin? Tamam.
Ne oldu?
Önemli bir şey değil. Önce seninle görmemiz gereken bir iş var.
Görelim bakalım işimizi. Niye geldik buraya?
Ölüm. Kaçınılmaz son.
Bildiğim iyi oldu.
Bilmediğin bir şey daha var o zaman. Nasıl öleceğini de kendin seçersin. İnsana insan yapan da bu seçimdir işte.
Ne demek bu?
Şehnaz yaşasın diye 25 yıl önce ölmeyi seçtim demek. Aşk, katili, hırsızı, masumu tanımaz çocuk. Bir kere kalbe işledi mi söküp atamazsın içinden. İşte bu yüzden 25 yıl önce ölmeyi seçtim ben. Aşkım için. Şimdi sen söyle.
Neyi?
Sen neden seçtin ölmeyi? Ha? Ne için? Kafana silah dayadılar, bizi ele vermedin. Niye?
Nasılsa gelirsin diye. Çenen iyice açıldı.
Ölüyorum ben çocuk. En fazla 6 ayım var. Bahar sana emanet.
Seni de insan yapan o olacak. Görüyorum bunu. Kızımı annesine kavuşturmama yardım et. Sen kabul etmesen de Bahar senin vicdanın olacak. Bu yüzden bizi ele vermedin.
Derdin ne? Niye hep etrafımdasın?
Çünkü senin yanında olmak istiyorum.
Neden?
İyi geliyor işte. Uzatma.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Yani iyileştirici bir özelliğim var. İnsana kötü olduğunu unutturuyorsun. Çok mu değerli Bahar senin için?
Evet. Düne kadar ölmekten başka arzum yoktu. Ama şimdi kızım için yaşayacağım. Onu dertlerinden kurtarıp annesine teslim edeceğim. Bahar senin için de önemli. Biliyorum.
Hak etmediği acılar çekti. Karnındaki bebeği vurdular.
Bir şey demeyecek misin çocuk?
Öyle arkandan konuşmuş gibi olmayayım. Hele bir dön.
Kararın ne?
Bahar için ne gerekiyorsa yaparım. Merak etme.
Eyvallah. Eyvallah. Aslan benim. Sana güvenebileceğimi biliyordum.
Tamam böyle Yeşilçam'daki Hulusi Baba'ya benzedi.